Merhaba, hoş geldiniz. Balinalar deniz ve okyanuslarda yaşayan dünyanın en büyük hayvanlarındandır. Balinalar devasa cüsseleriyle suyun yüzeyine çıkarlar. Havadan oksijen alırlar ve sonrasında suyun derinliklerine dalarlar. Dünyamızda çok sayıda balina türü yaşar. Balinalar zaman zaman karaya vurmalarıyla haber olurlar. Karaya vuran balinalar kurtarılıp tekrardan denize döndürülse bile bir daha karaya vurabilir ve denize dönse bile ölebilir. Peki karaya vuran bir balina kurtarılsa bile neden ölüyor? Gelin bu sorunun cevabına videoda bakalım. İyi seyirler. Karaya vuran balinaların kurtarılsa bile ölmesinin pek çok sebebi vardır. Karaya vuran bir balina karada kaldığı süre boyunca yer çekimi etkisiyle balinanın iç organlarına basınç uygulanır. Bu basınç akciğerlerin çalışmasını engeller ve iç organlarda hasara yol açar. Bu hasar ölümcül olabilir. Balinanın vücudu uzun süre karada kaldığında kan dolaşımı bozulabilir ve kas dokuları hasar görebilir. Bu durum balinanın denizde hareket etmesini ve nefes almasını zorlaştırır. Karada kaldığı süre boyunca balinanın göğüs kafesi sıkışabilir. Bu durum akciğerlerin tam kapasitede çalışmasını engeller. Balina denize döndükten sonra oksijen yetersizliği yaşayabilir. Balinaların ciltleri suyun nemine ihtiyaç duyar. Karada geçen süre boyunca hayvanın cildi kuruyabilir. Bu da enfeksiyon riskini arttırır. Enfeksiyon balina denize döndükten sonra hızla yayılabilir ve hayvanın ölümüne neden olabilir. Balina karaya vurduğunda stres olabilir. Bu stres hayvanın bağışıklık sistemini zayıflatır. Bağışıklık sistemi zayıflayınca balina hastalıklara karşı savunmasız hale gelir. Karaya vurmak balina için aşırı stresli bir olaydır ve travma yaratabilir. Denize dönse bile yaşadığı travmanın etkisi ölümcül olabilir. Balina karaya vurduktan sonra geçen süre zarfında aşırı derecede enerji kaybeder. Kaybettiği enerji çok fazla olursa denize dönse bile hayatta kalacak enerjisi olmadığından ölebilir. Balinaların kocaman denizde, okyanusta bir şekilde karaya ulaşıp vurması hayvanın yön bulma sistemindeki bir arızadan kaynaklanabilir. Dolayısıyla tekrar denize dönse bile yön bulması bozuk olduğundan yeniden karaya vurabilir. Balina karaya vurduğunda vücudu hızlı bir şekilde su kaybeder.
Denize tekrar döndüğünde kaybettiği suyu telafi edemeyebilir ve bu durum metabolik çöküşe yol açar. Kısacası bir balina çeşitli sebeplerden dolayı karaya vurabilir ve karaya vurduğunda hayvanın yapısı karada yaşamaya uygun olmadığı için her geçen an balinanın aleyhine işler. Karaya vurmak balinada ölümcül hasarların ortaya çıkmasına neden olabilir. Dolayısıyla karaya vuran balina kurtarılıp denize döndürülse bile balinanın kesin olarak kurtulduğu anlamına gelmez. Aynı balina tekrar karaya vurabilir ya da denize döndükten bir süre sonra ölebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.